Bugün günlerden 21 Eylül Cumartesi. Günü 8 saat 16 dakika ile kapatıyorum. Sabah paragraf çözerek işe başladım. Bu testte yanlışımız yoktu. Evet. Daha sonrasında cümlenin yorumu ile ilgili bir test çözdüm. Burada bir yanlış var. Bir de şurada vardı galiba. Evet, şu soru. Ardından paragrafta konuyla ilgili bir test daha çözmüştüm. Şu soru yanlış. Eğer odaklarsa tabii. Evet. Gerisi de tümdü. Ve evet, bir testte yine buradan şu soru yanlış. Daha sonrasında biyolojiye başladım bugün. Doktor Biyoloji'den ilk iki günün videolarını izledim. İşte canlının karakteristik özellikleri, virüsler falan, inorganik bileşikler bitti. Onların notlarını çıkartmıştım. Burada. Daha sonrasında inorganik bileşiklerle ilgili notları çıkarttım. Ardından yine kendi test kitabından video çözümlerini izledim. Ve biyolojiyi bitirdik. Bugünlük bitirdik. Daha sonrasında geometriden yamuğu bitirdim bugün. Dik yamukla başladık. Pardon, ikizkenar yamukla başladık. Toplamda 4 video izledim geometriden. İkizkenar yamuğu konu anlatımları bitti. Sorularını çözdük. Daha sonra dik yamukla ilgili çalışmalar yaptık. Ve ardından paralel kenara geçtik. Bugün paralel kenarda gayet güzel <laughs> sorular vardı. Özellikle paralel kenarda benzerlikle ilgili. Yani özellikle şu bak bu sayfa harbiden güzeldi yani. Bak bir sinir şeyi. Soru güzeldi. Güzel yani. Hepsi birbirinden güzel sorulardı. 29. günde bitirdik burada. Daha sonrasında birinci derece denklemlerle ilgili kazanım bakış ve ösym bakış videolarını izledim.
Evet. İşte notlarını falan aldık. Sorularını çözdük ama ÖSYM bakış kısmı tamamen bitmedi. Onu bugün bitireceğim. Şu an gece yarısını geçtik ama bir gün öncekinin videosunu çekiyorum. İşte bugün yine basit eşitsizliklere bakacağım. Belki yetişirse, olursa mutlak değerin kazanım bakış kısmını da bitirmeyi planlıyorum. Yani tempomuz bu şekilde devam edecek.